River Elbe gemisi.
Rumeli Feneri önlerinde icra edilen sahil güvenlik görevi esnasında VHF Kanal 12'den River Elbe isimli geminin Yeniköy önlerinde makine arızası verdiği ve Yeniköy iskelesi istikametine doğru sürüklendiği bilgisi alınmasını mütakip Yeniköy önlerine doğru İvedi intikale geçirmiştir. Hali hazırda Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne ait kurtarma 8 botu ve Kıyı Emniyeti 5 botu bölgede kurtarma faaliyetlerine başladı.